Fenerbahçe ile ilgili Fenerbahçe sezonu açtı. Topuk Yaylası'na gitti. Orada yani işte milli takımlarda olmayan Fenerbahçe'nin o 8 oyuncusu haricinde bayağı bir kalabalık bir ekiple ve Mourinho'nun liderliğinde Topuk Yaylası'nda çalışmaya başladı Fenerbahçe. Mourinho ile konuşmak isterdim, sormak isterdim. Çünkü şimdi Mourinho Türkiye'ye gelirken ilk geldiğinde o stadyumun olduğu yerde işte o fotoğrafı, o klasikleşen bir fotoğrafı var. Oradan paylaşım yaptı. Sonra ikinci gelişinde işte Fenerbahçe Üniversitesi'nin paylaşımında bulundu. Şimdi Avrupa'da ki birçok futbol takımının tabii ki bir takım antrenman tesisleri var. Ama şimdi böylesine görkemli, işte bir göl manzaralı, etrafında hiçbir şey olmayan, tamamıyla bir takımın kendi başına kalabileceği bir atmosfer, güzel antrenman sahaları, sosyal tesisler, basketbol, yüzme, yani ne ararsanız var. Yürüme alanları. Yani gerçek anlamda yani Topuk Yaylası'na gitmeyenler için bunu anlatıyorum. Yani Fenerbahçelilerin büyük bir kısmının gittiğini tahmin ediyorum. Topuk Yaylası hani bu ülkedeki cennet mekanlardan bir tanesi. Hele bir futbol takımının, bir spor kulübünün böyle bir tesise sahip olması gerçekten azımsanmayacak ve övünülecek bir gurur verici bir unsur. Bu anlamda Aziz Yıldırım'a katkıları için ben bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Tahmin ediyorum Mourinho oraya gittiğinde ya vay be bu da mı diye kendi kendisiyle böyle bir konuşmuştur. Arkadaşlarına, tanıdıklarına mutlaka bu konuları anlatıyor olduğunu tahmin ediyorum. Güzel ortam. Ben zaten son yıllarda gitme fırsatım olmadı ama her gittiğimde gerçekten çok mutlu olduğum bir ortamdı Topuk Yaylası. Fenerbahçe orada şu an yanılmıyorsam bir hafta kadar kalacak ve antrenmanlarını yapacak. Sonrasındaki planlara bir sonraki aşamaya geçecek. Fenerbahçe Lugano ile eşleşti. Temmuz'un işte 3. ve 4. haftasında Lugano ile işte bir üst tura çıkmak üzere Şampiyonlar Ligi'nde Bir eleme karşılaşması yapacak. Fenerbahçe'nin ben hani buraları evet artık aşması gerektiğini düşünüyorum. Yani Fenerbahçe'nin en son playoff'a kadarki olan süreçte, yani bu ve bundan sonraki turda ben Fenerbahçe'nin buralardan geçmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki transfer faaliyetleri, Fenerbahçe'nin öyle ya da böyle bir takım transferlere ihtiyacı var. Forvet hattında işte Batshuayi'nin ayrıldığını biliyoruz. Geçen programda konuştuk. Batshuayi gidiyor. Dzeko'yu yedekleyecek. Hatta belki Dzeko'nun da önünde işte ilk planda sahada olacak bir forvete Fenerbahçe'nin ihtiyacı var. Sol kanatta Tadic'in mutlaka bir alternatifi üretilmeli. Szymański'nin bulunduğu pozisyonun mutlaka bir alternatifi üretilmeli. Yine sağ kanatta şimdi orada İrfan Can çok iyi performans sergiledi. Sonrasında Cengiz Ünder, yani sezonun ikinci yarısının hemen başında o sakatlıktan çıktıktan sonraki o sürecin içerisinde güzel bir performansı vardı ama sürdüremedi. Buralarda mutlaka bir alternatif üretmek gerekiyor. Yani buralara hatta bir ya da iki tane alternatif üretmek gerekiyor. Orta alanda 6 ve 8 numara bölgelerinde Fenerbahçe'nin öyle ya da böyle yine alternatife ihtiyacı var. Stoper tandemi yine soru işareti. İşte Çağlar devam edecek mi, kalacak mı, yoksa ne olacak? Bunu bilmemiz gerekiyor. Ve Fenerbahçe'nin tabii ki sol ve sağ bekleri, yani şu an Ferdi, yani böyle tahtaya vuralım. Gerçekten geçen sene de çok büyük bir performansla ilerledi. Ama oradaki en ufak kırılımda işte orada Oosterwolde mi olacak, yoksa Oosterwolde'yi stoper tandeminde mi oynatacak Fenerbahçe? Ne olacak? Yani buraları birazcık daha düşünmek gerekiyor. Düşünülüyordur diye tahmin ediyorum. Diğer tarafta Fenerbahçe'nin formaları, yeni sezon formaları tanıtıldı. Yani öncelikle yani her sezon çubuklu formaya bakıyorum. Diğer formalar zaten öyle ya da böyle. Evet, Fenerbahçe'nin formasıdır ama o piyasaya satış için farklı şekillerde sunulan bir forma olarak lansman ürünü ya da Satış ürünü olarak değerlendirmek gerekiyor. Ama çubuklu öyle değil. Yani çubuklu gerçek anlamda hani Fenerbahçe'nin mazisini, tarihini ve o efsanesini temsil eden bir forma. Bunu tabii ki şimdi Puma bunu dizayn ediyor. Puma'daki kişiler bu tarihçeyi anlamayabilirler, bilemeyebilirler. Bunu her sezon işte Fenerbahçe'nin formasını yapan ve anlatıyoruz da yani her sezon maalesef bir sıkıntı oluyor. Yani o formada bir yerde bir herkesi rahatsız eden bir sıkıntı oluyor. Geçen sezonki forma nispeten yani o Fenerbahçe'nin birazcık o şampiyon olan kadrosunun formasını içeriyordu o beyaz kollar. Ama ondan önceki sezonlardaki o formalar hiç kimsenin içine sinmemişti. Bu sezondaki o kalın, o böyle çubuk diyemeyeceğimiz hani iki çubuğun yan yana gelmesi. Eğer iki tane ya öyle bir kalınlık istiyorlarsa yani evet oraya bir tane ince bir sarı çizgi koyulabilirdi belki. O çubuklu olmuyor. Yani siz onu çubuklu olarak bize lanse ediyorsunuz, gönderiyorsunuz, gösteriyorsunuz ama bu bir çubuklu forma değil. En azından ben öyle görüyorum. Benim değerlendirme ölçütüm yani onu bir çubuklu forma olarak göremedi. Belki de benim eksikliğim olabilir. Sizler yorumların altına bunu değerlendirme olarak yazabilirsiniz. Ben çubuklu formayı beğenmedim. Fenerbahçe'nin forması olarak gibi görmedim ama Fenerbahçe bu formayı giyecek. O yüzden hani bunu değerlendirme şeklinde burada bırakıyorum. Bunu bir daha hani dile getirmem ama ben bu formayı beğenmedim. Onu söyleyebilirim. Diğer formalar dediğim gibi satış öncelikli olduğu için beyaz forma, lacivert forma, yani mutlaka o lacivert güzel bir forma oluyor. Neden Fenerbahçe o palamut yaprağındaki o yeşilin tonunu kullanmıyor? Yani onu ben çok isterim. Mesela o formaların bir yerlerinde o yeşil renk mutlaka olsa güzel olur. Ama sanırım bir ya da iki defa sezonlar boyunca, yani geride kalan o 20 sezon içerisinde bir ya da iki defa, belki bir defa, yanlış hatırlamıyorsam 2008'deydi galiba. O zaman o yeşil formayı görmüştük. Ama sonrasında o yeşil, yani baştan aşağı yeşilden söz etmiyorum ama o yeşilin tonu Fenerbahçe'ye çok güzel yakışacak, satış için de güzel bir alternatif olacağını düşünüyorum. Bunu değerlendirmek gerekir. Evet, bugünlük de bu kadar diyelim.